Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine 18. yüzyıl, 19. yüzyıl felsefesine devam edeceğiz. Geçen hafta hatırlarsanız birey-devlet ilişkisine bakmıştık. Burada John Locke, Jean-Jacques Rousseau ve Montesquieu gibi isimlerin birey ve devlet ilişkileriyle ilgili görüşlerini ele almıştık. Bugün ahlak ilkelerine bakacağız. Ahlakın ilkeleri diye başlık atacağız. Üçüncü kısmımıza geçiyoruz ve burada iki tane önemli isimden bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi Immanuel Kant, bir tanesi de Jeremy Bentham. Bu isimler ahlak ilkeleri anlamında, yani ahlakın evrensel olup olmaması ya da nasıl ilerlediği hakkında bize fikir verecek. İlk önce Immanuel Kant'la başlayacağız. Şöyle bir başlık atalım ilk önce isterseniz. 3 diyoruz. Ahlakın ilkeleri ve Immanuel Kant diyoruz. Ondan bahsedeceğiz. Sadece Immanuel Kant yazın. İyi istenç de yazın. Onunla başlayacağım çünkü. Sonrasında ödev ahlakına geçeceğiz. Yani şu ilk üç kısmı yazabilirsiniz. Şimdi Immanuel Kant arkadaşlar Alman bir filozof ve 18. 19. yüzyılda önemli isimlerden bir tanesi ahlak anlamında. Sadece ahlak felsefesi alanında değil tabii ki farklı alanlarda da çalışmaları var ama bugün ahlak felsefesiyle ilgili görüşlerine bakacağız. Immanuel Kant'ı nereden hatırlıyoruz? Kritisizmden hatırlıyoruz. Bilgi felsefesinde bilgilerimizin hem rasyonalizm hem de deneycilikle yani empirizmle olması gerektiğini ve bu ikisinin ayrı ayrı düşünülemeyeceğini söyleyip bunları birleştirdiği bir akımdan bahsetmiştik. Eleştiricilik Türkçesi, kritisizm demiştik. Bugün arkadaşlar Immanuel Kant'ın ödev ahlakından bahsedeceğiz ama ödev ahlakını anlayabilmek için ilk önce iyi istenç kavramından bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi iyi istenç kavramı ne demek? Aslında iyi irade anlamına geliyor. Yani burada iyi istenç kavramını niyetle bağdaştırabiliriz. Ne demektir iyi niyet, iyi irade, iyi istenç? İnsan iyiyi tam olarak içten karar vererek istemişse eğer orada iyi istenç vardır. Ve bir eylemin iyi olabilmesi için sonucuna ve amacına bakmak gerekir. Yani biz bir eylemi değerlendirirken iyi olarak değerlendirebilmemiz için onun sonucuna ve amacına bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu anlamda iyi istenç önemli. Peki ödev ahlakı dediğimizde neden bahsediyoruz? Ödev ahlakı dediğimizde aslında ödev kavramı iyi istenç dediğimiz kavramı geliştirmek içindir. Ve ödev ahlakı dediğimiz şey bütün insanlar için geçerlidir. Yani evrenseldir diyebiliriz. Yani insanlar bunu kendi isteğine bağlı olarak yönetmemelilerdir. Ödev ahlakı denilen şey her insan için geçerli olacak bir şeydir ve kişinin isteğine bağlı bir durum değildir. Yani evrenseldir diyebiliriz. Peki ne demektir ödev ahlakı? Eğer bir eylem beklenti içinde yapılırsa Kant'a göre bu ahlaki değildir. Yani biz bir eylemi gerçekleştirirken herhangi bir beklentiye girersek bu yapmış olduğumuz eylemin ahlaki olarak geçerliliği yoktur. Örnek verecek olursak mesela yere çöp atmama eylemi. Şimdi biz yere çöp atmama eylemini gerçekleştirirken bizim buradaki niyetimiz nedir? Bunu gerçekten ödev olarak benimsediğimiz için, bunu bir bilinçle, bir şuurla yapıyorsak, gerçekten sorumluluğumuz olduğu için, gerçekten bunu görevimiz olarak düşündüğümüz için yapıyorsak, o zaman bu eylemin ahlaki olduğunu söyleyebiliriz Kant'a göre. Kant'ın ödev ahlakına göre. Ama eğer yere çöp atmama eylemini gerçekleştirirken ben herhangi bir arkadaşım görmesin, herhangi bir insan görmesin, beni ayıplar diye düşünüyorsam ya da yere çöp atmanın maddi olarak bir yaptırımı, bir cezası varsa ve ben bu cezayı almamak için bunu yapıyorsam o zaman burada eylemin ahlaki olduğunu söyleyemem. Çünkü eylem burada bir koşula bağlanmıştır ve bir koşula bağlandığı anda eylemin ahlaki olması durumu söz konusu değildir Kant'a göre. Yani Kant'a baktığımızda arkadaşlar aslında eylemin gerekçesinin, sebebinin, amacının önemli olduğunu görüyoruz biz bir eylemi gerçekleştirirken. Yani bu eylem vicdanı sızladığı için, yani bir insan vicdanı sızladığı için ya da işte bir insana acıdığı için, merhamet duyduğu için de bir eylemi gerçekleştirmemelidir. Çünkü burada da aslında yapılan eylemlerin hissi olduğunu söyler. Yine ödev bilinciyle yapılmamıştır eylem. Yani biz birisine karşı tamamen vicdani olarak yaklaşıyorsak, bu eylemi gerçekleştiriyorsak ya da merhamet ediyorsak ya da acıyorsak bu eylem yine ahlaki değildir Kant'a göre. Çünkü artık duygularımızı barındırdığı için, hissi olduğu için bu eylemde ödev ahlakının konusuna girmez. Yani ödev ahlakı dediğimizde arkadaşlar amacımız tamamen eylemi görev bilinciyle gerçekleştirmek. Böyle yapmamız gerektiği için bu şekilde yapmak. Dolayısıyla da ödev ahlakı konusunda koşula bağlamamak gerekiyor eylemi. Yani eylem koşula bağlandığı anda bu ne olursa olsun, duygularımız da olsa, herhangi bir maddi yaptırım da olsa sonuç itibariyle koşula bağlandığı anda ödev ahlakı olmaktan çıkıyor ve artık o eylem ahlaki olarak nitelendirilemiyor. Bununla ilgili bir örnek var. Mesela bir esnaf düşünelim arkadaşlar ve bu esnafın müşterilerini kandırmaması ödev ahlakına uygundur.
Burada bir sıkıntı yok. Yani bir esnaf eğer müşterilerini kandırmıyorsa ödev ahlakına uygun olarak hareket etmiştir diyebiliriz. Ama uzun vadede artık bu esnaf müşterilerini kaybetmemek için bu durumu gerçekleştiriyorsa o zaman bu durum artık yine ödev olmaktan çıkar ve ahlaki bir eylem olarak değerlendirilemez. Çünkü yine işin içerisine müşteriyi kaybetmeme durumu girmiştir ve burada bir korku işin içine giriyor. Müşterilerini kaybetmemek için bir çıkar işin içerisine giriyor ve amaç değişmiş oluyor. Bu örnekte sanırım Kant'ın ödev ahlakını net bir şekilde bize ifade ediyor diye düşünüyorum. Evet, yani beklenti içine girmeden eylemlerimizi gerçekleştirmemiz lazım. Şimdi bu anlamda attığımız başlıklardan iyi istenci açıklayalım ilk önce. Şöyle diyelim iyi istenç için. İyi irade anlamında kullanılır. İnsan iyiyi tam olarak içten karar vererek istemişse iyi istenç vardır. İyi virgül eylemin sonucuna göre, amacına göre değerlendirilmelidir. Evet. İyi istenci bu şekilde açıklayabiliriz. Sonra ödev ahlakı diye başlık atıyoruz arkadaşlar. Şuradaki gibi. Ödev ahlakı dedikten sonra da şunları yazabiliriz. Ödev kavramı iyi istenci geliştirmek içindir. Ödev bütün insanlar için geçerli ve kişinin isteğine bağlı değildir. Bir eylem beklenti içinde yapılırsa bu ahlaki değildir. Yani Kant'a göre eylemin gerekçesi önemlidir. Evet, burada isterseniz vermiş olduğum örnekleri de yine not olarak alabilirsiniz. Bunu size bırakıyorum. Ve ikinci önemli kişimiz 18. 19. yüzyılda yaşamış önemli isimlerden bir tanesi Jeremy Bentham. Şu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Jeremy Bentham. Bunu yazalım lütfen. Parantez içerisinde altına hedonizm, hazcılık da yazabilirsiniz. Bu akımın öncülerinden bir tanesi. Şimdi Jeremy Bentham'ı biz daha önce evrensel ahlak yasasında geçen yıl 10. sınıftayken evrensel ahlak yasası var mıdır yok mudur derken utilitarizm'de görmüştük. Yani evrensel ahlak yasası vardır kısmında görmüştük ama oradaki faydacılık biraz daha toplum adına olduğu için, yani pragmatizmden farklı olduğu için aslında evrensel ahlak yasası vardır kısmında geçiyor arkadaşlar. Çünkü utilitarizm daha çok çoğunluğun faydasına olan ahlakın geçerli olabileceğini savunuyor. Yani pragmatizmdeki gibi bireyselci bir anlayış yok orada. Hani bizim toplumumuzda çoğunluğun faydasına olsun anlayışı vardır ya, aynı onun gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi Bentham'a baktığımızda arkadaşlar döneminde ahlakı pratik olarak değerlendirmiş. Yani pratik alanda değerlendirmiş bu konuyu ve insanın doğası gereği acıdan kaçtığını ve insanın doğası gereği haz peşinde olduğunu söylemiş. Bu anlamda da hedonizm aslında hazcılık dediğimiz hedonizmin öncülerinden bir tanesi. Ve çoğunluğun faydasına olan eyleminde insana haz verdiğini söylemiş. Mutluluk verdiğini söylemiş ve bu anlamda da hem çoğunluğun yararına olan eylemin hem de hedonizmin yani hazcılığın aslında bizim doğamızda var olduğunu ileri sürmüş. Ve ahlaki eylemle alakalı ve toplumu ilgilendiren ahlaki eylemle alakalı önemli bir kavram var arkadaşlar. Bentham'la alakalı. Bu kavram şu: panoptikon. Şuraya da yazdım. Buradan da panoptikon. Evet, şu şekilde gösterebilirim. Bunu internete yazdığınızda ne olduğunu da araştırabilirsiniz. Ben anlatacağım ama hani şekil açısından da, şekil olarak da görebilirsiniz. Şimdi panoptikon 1785 yılında Bentham'ın, İngilizdir Bentham bu arada, Bentham'ın tasarladığı bir hapishane inşa modeli arkadaşlar. Şimdi bu hapishane inşa modeli bütünü gözetlemek anlamına geliyor. Kelime anlamı olarak yani panoptikon bütünü gözetlemek anlamına geliyor. Ve bu inşada yapmış olduğu tasarımda diyelim daha doğrusu mahkumun saklanacak hiçbir yeri yok. Çünkü ortada bir gözetleme kulesi var ve o gözetleme kulesinin etrafında hücreler var ve her hücrede bir mahkum yaşıyor ve her şekilde hareketlerinin izlendiğinin farkında mahkumlar. Yani oradaki gözetleme kulesinden kaçabilecekleri, sığınabilecekleri hiçbir yer yok. Ve dolayısıyla da kuleden rahatlıkla gözlenebildikleri için arkadaşlar her mahkum bunun farkında ve otokontrolünü sağlamak zorunda. Yani onlara herhangi bir yaptırımda bulunmak zorunda değilsiniz. Çünkü onlar zaten izlendiklerinin farkında oldukları için her hareketlerini kontrol etmek zorundalar ve kötü davranışlardan da kaçınmak zorundalar. Ve Bentham bu durumun aslında topluma mutluluk getireceğini söylüyor. Çünkü bu şekilde bir izlenme insanların kendi otokontrolünü sağlamasına sebep olacaktır. Ve burada illa kulede bir gözetleyicinin olmasına gerek yok. Dikkatinizi çeken noktanın bu olması gerekir. Çünkü insanlar zaten izlendiklerini düşünüyorlar. Oraya birisini koyup koymamanız önemli değil. Çünkü o insanlar artık otokontrolünü sağlayabilecek düzeyde her zaman izlendiklerini düşündükleri için. Ve bu anlamda da hem personelden de kar etmiş oluyorsunuz. Oraya herhangi birini dikmenize gerek kalmıyor. Çünkü insanlar artık kendilerini kontrol edebilir hale geliyor. Şimdi bu şekilde bakıldığında aslında Çok güzel bir sistemmiş gibi görünüyor. Ama şunu da söylemek gerek, bu sistem gerçek hayata geçirilmemiş. Bu sadece Bentham'ın yapmış olduğu bir proje ve proje olarak kalmış arkadaşlar. Yapmış olduğu bir tasarım o şekilde de kalmış bir tasarım. Yani hayata geçirilmemiş. Şimdi bu şekilde bakıldığında aslında bir anlamda diyorsunuz ki insanların kendini kontrol etmesi kötü bir şey mi? Değil. Yani insanların kendi kontrolünü sağlıyor olabilmesi aslında güzel bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Ama Foucault'un 1975'te Hapishanenin Doğuşu adlı kitabında bu durumu eleştirdiğini görüyoruz. Şimdi diyor ki Panoptikon aslında modern güç kavramının babasıdır. Yani modern güç dediğimiz zaman otorite aklımıza geliyor aslında. Yani otoritenin bizi yönetmesi. Nasıl yönetiyor bu modern güç bizi? Ona bakalım. İnsan izlenmese bile izlendiğini düşünerek ya da her an izlenebileceğini düşünerek aslında kendi otoritesini sağlar diyor Foucault. Bu anlamda doğru. Yani Bentham'a katılmış oluyor aslında ve kendini denetlemeye başlar diyor. Ama bu durum her zaman mutluluk getirmez. Yani Foucault bu duruma karşı çıkmıştır. Örnek vermek gerekirse günümüzde çağımızda mesela mobese kameraları var ya da işte birçok yerde artık gizli kameralar var, değil mi? İşte dükkanları izleyen, evleri izleyen, sokakları izleyen bir sürü kamera var. Gizli kameralarla dolu her yer ve dolayısıyla da insanlar sürekli aslında izlendiklerinin farkında. Yani bunu her an hayatımızda düşünmesek bile bilinçaltımızda izlendiğimiz fikri aslında yatıyor. Ve Foucault diyor ki bu durumun var olması bile yeterli. Yani biz oradan geçerken mesela mobese kameralarına arabayla geçerken onun orada var olmasının yeterli olduğunu söylüyor. İlla çalışıp çalışmaması önemli değil. Mobese kamerasının orada var olması bizim hızımızı yavaşlatmamız için çok büyük bir sebep, çok büyük bir etken. Ki düşündüğümüzde hepimiz de bunu yapıyoruz. Mobeseleri gördüğümüzde yavaşlıyoruz ama sonrasında hızımızı belki devam ettirebiliyoruz. Ama sonuç olarak orada mobesenin çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. Yine de bu eylemi gerçekleştiriyoruz. Yani orada yavaşlama eylemini gerçekleştiriyoruz. Bu da aslında bu otoritenin, bu modern güç kavramının bizi tam anlamıyla etkilediğini gösteriyor. Burada bir yanlış yok. Ama Foucault diyor ki arkadaşlar, bu durum bireyselliği baskılar. Yani tek tip insan modeli yetiştirir ve insanların bireysel anlamdaki düşüncelerini baskılamış olur. Bütün insanlar aynı düşünmeye başlar. Bütün insanlar aynılaşır, tek tipleşir ve bu da aslında iyi bir şey değildir ve demokratik bir durum da değildir. Çünkü siz insanların bu şekilde durumlarını bastırarak, bireyselliklerini bastırarak ortaya tek tip bir insan modeli çıkartırsınız ve bu durum aslında gerçekten demokratik bir durum değildir der. Çünkü insanın özgür düşüncesini, insanın özgür iradesini kısıtlayan bir durum vardır burada ve ne olur bu sefer arkadaşlar? Ortaya mekanik bir toplum çıkar. Foucault bunu söylüyor. Yani ortaya çıkan mekanik toplum herkesi aynılaştıran ve herkesi tek tipleştiren bir model olarak karşımıza çıkmış olur. Biz her zaman neyi savunuyoruz? Özgür düşünce, özgür düşünce ortamı, insanların farklı düşünmesi, sorgulaması. Zaten felsefenin tam olarak merkezinde olan şey bu. Durumlara dogmatik yaklaşmamak, eleştirebilmek, sorgu gücümüzü geliştirebilmek, ufkumuzu genişletebilmek, farklı bakış açılarıyla durumlara bakabilmek, bunlar çok önemliyken işte bu modern güçler bizi aslında tek tipleştiriyor ve yapmış olduğumuz eylemleri de bireysellikten çıkarıp mekanik bir toplum havasında gerçekleştirmemizi sağlıyor. Bu anlamda da Foucault, Bentham'ın bu düşüncelerine karşı gelmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, Bentham'la ilgili de şunları yazabiliriz. Başlığımızı attık zaten. Hedonizm ve hazcılık ilkesi de yazdık. Şunu diyebiliriz. Ahlakı pratik alanda görür. İnsanın doğası gereği acıdan kaçtığını ve haz peşinde olduğunu söyler. Çoğunluğun faydasına olan eylem haz ve mutluluk getireceği için ahlakidir diyebiliriz. Bentham'la ilgili de Panoptikon dediğimiz bu hapishane inşa modelini siz de araştırıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili internette bir sürü açıklama ve görsel bulacaksınızdır. Önümüzdeki hafta 20. yüzyılı anlatmayı planlıyorum. Lütfen gönderdiğim videoları tekrar edin ve defterinize mutlaka notlarınızı alın arkadaşlar. Bunlar önemli konular. E, söyleyeceklerim benim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.